Gözyaşım kurudu, akmıyor aşkım, senin derdini senle ezberlemişim. Sen giderken canım vurdun ya beni, ben dönersem seni öldüreceğim. Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde Ben öldüm bir kere gelin miydin? Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde ben öldüm bir kere gelir miydin? Ellerim yanımda kalır diyorum Helalin koynunda uyur diyorum Bu yüzden ellerim soğur diyorum Yürek soğuk gece soğuk su soğuk Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin O yarın elinde mutluydu teninde ben öldüm bir kere gelir Midin Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir sen bilir miydin? O yarın elinde mutluydun teninde ben öldüm bir kere gelir Midin